Evet arkadaşlar, ikinci testimizle yazım kuralları sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diye bir soru sorulmuş. Hemen bakalım. Ağrı Dağı'nın zirvesi 5137 metredir ve Ağrı Türkiye'nin en yüksek dağıdır demiş. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Ağrı Dağı Ermenistan'a 32 kilometre mesafededir ve Ermenice'de Ağrı'ya Ararat denir denmiş. Yine bir problem göremiyoruz arkadaşlar. İran'ın 16 kilometre batısında bulunan Ağrı Dağı'nın Küçük Ağrı kısmının zirvesi 3896 metredir. Yine bir yanlışlık yok arkadaşlar. Hani burada sadece nokta eksik ama bize yazım yanlışını sorduğu için arkadaşlar burayla ilgilenmiyoruz. Muhtemelen bu basım hatası sonucu yapılan bir hata. Ağrı Dağı Ağrı ilinin sınırları içindedir ve zirvesinde karlar ve takke buzulu 4 mevsim boyunca erimez demiş. Yine arkadaşlar ben bir yazım yanlışı göremiyorum. Ermenilerce Ararat ve Masis olarak da adlandırılan Ağrı Dağı'nın zirvesine Atatürk Zirvesi adı verilmiştir demiş. Eğer zirvenin adı Atatürk Zirvesi ise dolayısıyla buradaki Z'nin arkadaşlar büyük yazılması gerekir. Atatürk Zirvesi'nde Z küçük olmaz arkadaşlar. Yanlışlık Edirne şıkkında yapılmıştır. 2. Yine hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Bilge Kağan Anıtı'nın Türk tarihi ve edebiyatı açısından önemi büyüktür. Bilge Kağan Anıtı doğru yazılmıştır arkadaşlar. Problem yok. Ancak Türk tarihi ve Türk edebiyatı derken özel isim olan T'lerin yani Türk'ün T'sinin büyük yazılması normaldir. Ancak burada tarih ve edebiyat ifadeleri arkadaşlar özel isim olmadığı için T'nin ve E'nin küçük yazılması gerekiyor. Burada yazım yanlışı var. Bana olmayanını soruyor. Erzurum'dayız. Nene Hatun Caddesi'nde arkadaşımın işlettiği Dadaşlar Lokantası'nda koyu bir sohbete daldık. Bu doğru, Erzurum doğru yazılmış. Ek doğru yerden ayrılmış. Nene Hatun Caddesi evet doğru yazılmış. Dadaşlar Lokantası evet yine özel isimdir lokantanın adı. Hani bizdeki liman lokantası gibi, huzur lokantası gibi. Doğru yazılmış arkadaşlar. Burada bir yanlışlık yok evet. Bize sorduğu sorunun cevabı B olmalı arkadaşlar. Biz diğerlerindeki yanlışları da bulalım. Akıllarda soru işareti kalmasın. Ziya Paşa Bulvarı derken bulvarın B'si büyük olmalıydı. Burada yanlışlık var. Türk romanı derken yine Türk özeldir. Evet T büyük yazılır ama romanın R'si büyük yazılamaz arkadaşlar. Küçük yazılmalı, bir yanlışlık var. Ankara'nın Altındağ ilçesinde bulunan Ankara Kalesi demiş. Ankara Kalesi arkadaşlar tarihi bir yapıdır. Dolayısıyla kalenin K'si büyük yazılmalı. Kalesi dedikten sonra da kesme işareti konmalıydı. Burada da bir yazım yanlışı var. Demek ki cevabımız kesinlikle B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzda yine numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır diye bir soru sorulmuş. Hızlı hızlı bakalım. İstanbul Üniversitesi'nin rektörlük binası. Kurum ve kuruluş isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yazımı doğrudur.
Beyazıt Yangın Kulesi derken evet yine yazım doğrudur arkadaşlar. Cibali Yangını derken önemli bir tarihsel olayı anlattığı için yine Cibali Yangını'ndan sonra geleneklerin ayrılması gerekir ve Cibali Yangını'nın baş harfleri büyük harflerle yazılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Problem yok. Yeniçeri Ocağı Osmanlı'daki askeri bölüklerden birinin adıdır. Büyük yazılması normaldir. Sultan II. Mahmut'un emriyle derken arkadaşlar Sultan II. Mahmut'un ünvanıdır. Yani padişah, sultan, hükümdar vesaire onun lakabıdır. Dolayısıyla S'nin büyük harfle yazılmış olması gerekir arkadaşlar. Cevabımız 5 numaralı seçenek olacak. Yani A şıkkı olacak arkadaşlar. Bakın yine ters yapmış. 5'i gidip de sakın Edirne'de arayıp işaretlemeyelim arkadaşlar. Cevap Adana olarak yazılması, işaretlenmesi gerekiyor. 4. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım İstanbul'un Sarıyer ilçesi. İ büyük, S büyük problem yok. İlçe tabii ki küçük yazılır. Burada önemli olan ilçenin kendi adıydı arkadaşlar. Ya ilçe derken, il derken büyük yazmamıza gerek yoktu. Bir doğru yazılmış. A şıkkını eledik. Rumeli Hisarı yine doğru yazılmış arkadaşlar. Bir eser, tarihi yapı adları biliyorsunuz bunlar büyük yazılır. Bir problem yok. Boğaz'da bir tekne turu. Buradaki Boğaz'dan kasıt İstanbul Boğazı'dır. Dolayısıyla B'nin büyük yazılması ve gelenekin ayrılması arkadaşlar gayet normaldir. Üçte de bir yanlışlık yok. Galata Köprüsü derken yine tarihi yapıların büyük harflerle yazıldığını söylemiştik. Galata Köprüsü büyük harflerle yazılmalı ve gelenek arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Dolayısıyla 4'te bir yazım yanlışı söz konusudur, vardır. Dolmabahçe Sarayı bu bağlamda arkadaşlar doğru yazılmıştır. D ve S büyüktür. Gelenekte kesme işaretiyle ayrılmıştır. Yani cevabımızın 4 numaralı şık olduğu kesinlikle görülüyor arkadaşlar. 5. Bu parçadaki altı çizili bölümlerin hangilerinde yazım yanlışı vardır diye bir soru sorulmuş. Zigana geçidi, geçit adı özel adı oluyor arkadaşlar. Zigana geçidi. Dolayısıyla ikisinin de büyük harfle yazılması doğrudur. Bir yanlışlık yok. İpek yolu yine aynı şekilde özel bir isimdir arkadaşlar. İkisi de büyük yazılır. Herhangi bir yanlışlık yok. Zigana Dağı aynı şekilde dağın özel adıdır. Büyük yazılır. Herhangi bir sıkıntı yok. Gümüşhane şehrinde Gümüşhane il adıdır. Büyük yazılır ama şehrin şehsi arkadaşlar büyük yazılmaz. Küçük yazılır. 4'te bir yanlışlık var. İçerisinde 4 olmayan bütün şıklar arkadaşlar bir eleyelim öncelikle.
Gümüşhane ile Trabzon'u derken ikisi de özel isimdir. Büyük harfle yazılması gayet normaldir ve doğru yerden kesme işaretiyle ayrılmıştır. Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu derken yine arkadaşlar özel isimlerdir. Bölge isimleri büyük harfle yazılması normaldir. Yine kesme işaretiyle ayrılması da normaldir. 6'da da bir yanlışlık yok. Zigana Tüneli, evet. Zigana geçidini büyük yazdın. Zigana Dağı'nı büyük yazdın. Zigana Tüneli'ni de büyük yaz. Bu tünelciğin ne kabahati var değil mi? Dolayısıyla bu da doğru yazılmıştır arkadaşlar. Buradaki tek yanlış 4 numaralı yerde yapılan yanlıştır. Yani cevabımız arkadaşlar yalnız 4 olmalı. 7 tane çizili yerden sadece birinde hata yapılmış. Diğerlerinde herhangi bir hata yapılmamış arkadaşlar. D şıkkını işaretleyebiliriz. 6. Bu parçada bulunan yazım yanlışının giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır demiş. Bakalım. 17 Mart 1985 Pazar günü. Herhangi bir yanlışlık yok. Tam tarihlerin böyle yazıldığını arkadaşlar söylemiştik sizlere. Burada bir problem yok. Resmi gazetede yayımlanan derken arkadaşlar bakın üzerine basa basa söylediğimiz bir kural vardı. Gazete ve dergi isimlerinde resmi gazete sadece arkadaşlar büyük yazılırdı. Resmi gazetedeki gazete. Diğerlerinde özel ismin içerisinde gazete ve dergi ifadesi olmadığı için onun sonuna getirdiğimiz gazete ve dergi ifadelerini küçük yazıyorduk. Bu bir tek resmi gazete için geçerli değildi. İkisi de büyük harfle yazılırdı ve dolayısıyla şuraya gelen ekinde kesme işaretiyle ayrılması gerekiyordu. Yazım yanlışını giderilmek için ne yapacağız arkadaşlar? 2'deki gazete sözcüğünü büyük harfle başlatacağız ki problem çözülsün. Diğerlerinde herhangi bir problem yok arkadaşlar. O yüzden bakmıyorum bile. 7. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin yazım yanlışı olanlarına 1, yazım yanlışı olmayanlarına 2 verilecek olursa sıralama nasıl olur? Yani bir şifre sorusu arkadaşlar. Bakalım. Yapılan toplantıda Bakan Bey doğru yazılmış. Tuz Gölü'ne sahip çıkılacağını söyledi. Yine Tuz Gölü doğru yazılmış. Burada bir yanlışlık yok. 2 diyorum buraya arkadaşlar. Yanlışlık olmayana 2 deyin diyordu. Ankara ilinin, burası doğru yazılmış arkadaşlar. Şerefli Koçhisar kazasının Sipahiler köyünde bir düğünde güreşmiştim. Arkadaşlar köylerin K'si biliyorsunuz nasıl yazılıyordu? Küçük yazılıyordu arkadaşlar. Köyün kendisinin ismi yani Sipahiler büyük olur. Köyün K'sini büyük yazmamıza gerek yoktur. Burada bir yanlışlık vardır arkadaşlar. Bir işaretliyorum. Bir de şurada bildiğim kadarıyla Şerefli Koçhisar kazası derken benim bildiğim kadarıyla bu birleşik olmalı arkadaşlar. Şerefli Koçhisar diye. Bilmiyorum, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Galiba burada da bir yanlışlık söz konusu arkadaşlar. Yani buradaki yanlışlık bariz. Şimdi okurken burası da dikkatimi çekti. Benim bildiğim Şerefli Koçhisar birleşik yazılıyordu ama orada da bir yanlışlık olabilir arkadaşlar. Ona da bakmak lazım.
Yunus Emre Mahallesi'ndeki Kitapçılar Sokağı'ndan geçip Üçler Mezarlığı'na vardık demiş. Yunus Emre Mahallesi doğru yazılmış. Mahalle isimleri büyük yazılır. Kitapçılar Sokak, sokak isimleri yine büyük yazılır. Üçler Mezarlığı, burası da bir yer adı olduğu için yine büyük harfle yazılır. Evet, bu da bir problem yok. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi, evet doğru yazılmış. Her yıl 1 Ekim'de, evet gün olduğu için arkadaşlar büyük yazılması normal. Toplanır. Bu yıl ise meclis, kastedilen Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu için M'nin büyük yazılması yine normaldir. Yeni döneme erken başlayacak demiş. Bir yazım yanlışı yok. 2. Yapılan bu işlem yönetmeliğin 4. maddesine uygun şekilde denetlenebilir. Arkadaşlar genelge, yönetmelik, kanun, tüzük gibi ifadelerin eğer belli bir yönetmeliğe, tüzüğe, kanuna atıfta bulunuyorsa arkadaşlar büyük yazılması gerektiğini söyledik. Evet, burada yönetmeliğin 4. maddesi dediğine göre gerçekten bir yönetmelik var. Yapılan işlemle alakalı. Dolayısıyla bu kanunda da yer eden bir yönetmelik üzerine söylendiği için, yani burada gerçekten kabul edilmiş, bilinen resmi bir yönetmelikten kastettiği için Y'nin büyük yazılması normaldir arkadaşlar. Burada bir yanlışlık yoktur. Yine buraya 2 diyebiliriz arkadaşlar. Şifremiz ne çıktı? 21.222 çıktı arkadaşlar. Cevabımız Adana oldu. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır diye bir soru sorulmuş. Bakalım. Türk dilinin bu kadar hızlı değişmesinin yarattığı sorunları her aşamada yaşıyoruz. Bu konuda Türk Dili Dergisi'nde Türk Dili başlıklı bir inceleme yazısı okudum. Türk Dili ifadesi doğru. Türk Dili Dergisi ifadesi doğru. Derginin D'si küçük yazılır. Türk Dili başlıklı bir inceleme yazısı. Başlığın adı Türk Dili olduğu için yine büyük yazılması normal. Dilimizin hızlı değişiminin Türk kültürünün kuşakları birbirine bağlama işlevini yok ettiğini vurguluyordu demiş. Arkadaşlar Türk'ün T'si büyüktür. Ama Türk kültürü derken aynı Türk romanı, Türk tarihi, Türk edebiyatı derken yaptığımız gibi arkadaşlar K'nin nasıl olması gerekir? Küçük olması gerekir arkadaşlar. Yazım yanlışı burada D şıkkında verilmiştir. 5'te de sonuçları bir de eğitim açısından değerlendiriliyordu. Burada D'nin yazımı ile ilgili bir şey var. Maksat şu arkadaşlar. D'yi çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Bunun doğurduğu acı sonuçları bir eğitim açısından değerlendiriyordu demiş arkadaşlar. Bir de eğitim açısından değerlendiriyordu. Yani bir açıdan değerlendiriyordu. Bir de eğitim açısından değerlendiriyordu. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ayrı yazılması gerektiğini söyleyebiliriz. Bağlaç olan D olduğu için. Cevabımız arkadaşlar kesinlikle Denizli şıkkı olacak.
9. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Bakalım. Klasik Türk müziği demiş bir de. Evet, ifade doğrudur. Burada özel isim olan sadece T'dir. Dolayısıyla T büyük yazılır. Bir de bir problem yok. Bunu işaretleyelim. Çok büyük bir icracısıymış Zeki Müren. Gerçekten de Türk sanat müziği denince hemen akla gelen isimdir. Yine burada tek özel isim olan T'dir. Bunun büyük yazılıp diğerlerinin küçük yazılması yine doğrudur. Ona bir de isim vermiştik. Sanat Güneşi. Lakabı olduğu için ikisinin de büyük harflerle yazılması S ve G'nin yine normaldir arkadaşlar. 3 de doğru. Zeki Müren 6 Aralık 1931'de Bursa'da dünyaya gelmiş ve 200'den fazla eser bestelemiş bir sanatçıdır. Özellikle Hicaz şarkılarını çok seven sanatçının her makamda eseri mevcuttur. Burada Hicaz arkadaşlar Arabistan'da bir bölge adı olarak değil de müzikte bir makam adı olarak kullanıldığı için arkadaşlar bu özel isim değildir, tür ismidir. Dolayısıyla bunun arkadaşlar küçük yazılması gerekir. Hicaz makamı, Nihavent makamı, Hisar Buselik makamı bunlar birer müzik makamlarıdır. Bunlar Hicaz Yemen bölgesinden bahsetmiyorlar. Zaten alçada da makam olduğunu söylemiş arkadaşlar. Müzik makamı. O yüzden bu özel değil, tür ismidir arkadaşlar. Cins isimdir. Yani dolayısıyla büyük harfle yazılmaması gerekir. 4'te kesinlikle bir yanlışlık var. Aslen Üsküplü bir ailenin çocuğu demiş. Arkadaşlar özel isme gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmazlar arkadaşlar. Bunu yine esasında noktalama işaretlerinde göreceğiz arkadaşlar. Bu yazımla değil, noktalamayla alakalı bir yanlışlık esasında. Üsküplü derken orada özel isme gelen yapım eklerini arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmıyoruz. İşte Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Ankaralı, İstanbullu derken nasıl ayırmıyorsak Üsküplü derken de arkadaşlar kesme işareti kullanmıyoruz. Dolayısıyla 4 ve 5'in yazımlarında bir yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız da arkadaşlar Edirne olacaktır diyoruz. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. 18. yüzyılda buraya yazımı doğrudur arkadaşlar. Çağın başlarında Pasarofça Anlaşması'nın, evet anlaşma özel isim, gelenek kesme işaretiyle ayrılmış, problem yok. Lale Devri'nin başlangıcı kabul edilir. Evet, Lale Devri yine özel isimdir. Gelenekin kesmeyle ayrılması doğrudur. 1, 2, 3'te problem yok. Patrona Halil isyanıyla sona erer. Patrona Halil isyanı tarihte bir olaydır. Dolayısıyla arkadaşlar özel isimdir. Patrona Halil isyanının iyisinin de arkadaşlar büyük yazılması gerekir. 4'te bir yanlışlık var. Yani 1, 2, 3, 4'te 1, 2, 3'te yok. İçinde 1, 2, 3 olanları eliyorum.
4'te yanlışlık var. Evet, cevabımız ya D ya E olacak. Devam edelim. Sultan 3. Ahmet ve Sadrazam Damat İbrahim Paşa. Bunların hepsi doğru yazılmış. Bakın Sultan'ın S'si, Ahmet'in A'sı, yine Sadrazam Damat İbrahim Paşa. Bunların hepsi ünvan olduğu için ve bunlar özel isim olduğu için arkadaşlar büyük harflerle yazılmış. Bir problem yok. 5'te doğru. 3. Ahmet Çeşmesi demiş. Bu tarihi bir yapıdır. Dolayısıyla 3. Ahmet Çeşmesi yine özel isimdir. Büyük harflerle yazılır. Bu da normaldir. Yanlışlık sadece yine arkadaşlar nerede var? 4 numaralı seçenekte vardır. Cevabımız Denizli olacak. 11. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım hemen. Antik çağ, çağ isimleri büyük harfle yazılır. İlk çağ, orta çağ, antik çağ, yeni çağ, yakın çağ falan. Antik Yunan yine doğru yazılmış. Roma uygarlıklarının gelişip yayıldığı dönemdir. Burada bir yanlışlık yok. İstanbul'un milattan önce 660 yılında kurulduğu ve adının Bizanş'ın olduğu biliniyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Yani bu da özel isimdir sonuçta, büyük yazılır. Antik çağ felsefesi. Arkadaşlar antik çağın yazımı doğru. Problem yok. Yalnız aynı Türk tarihi, Türk edebiyatı, Türk kültürü derken nasıl oradaki kültürün, edebiyatın ve tarihin baş harflerini küçük yazdıysak antik çağ felsefesi derken arkadaşlar F'yi de nasıl yazmamız gerekiyor? Büyük değil küçük. Çünkü antik çağ özel isimdir, eyvallah büyük yazdık ama felsefe özel isim değildir. Dolayısıyla F'nin küçük yazılması gerekir. Ki öyle bir durum olsa zaten mesela Rum uygarlığı derken U'nun da büyük yazılması gerekirdi. Yani besbelli ki burada özel ismin dışında yer aldığı için uygarlık ve felsefe bunların arkadaşlar küçük harfle yazılması gerekiyor. Dolayısıyla yazım yanlışı hangisinde var? C şıkkında var diyoruz arkadaşlar. Diğerlerine bakmıyorum zaten. Gerek de yok. Onlarda da otomatik olarak bir yanlışlık olmaması gerekiyor zaten. Evet. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Bakalım. 20 dolar verip bir yazıcı aldım. Dersin sonlarına doğru söylemiştim. Para birimleri küçük harfle yazılır arkadaşlar. Doların D'si yani ilk dersin sonunda büyük harfleri anlatırken söylemiştim. Para birimleri arkadaşlar küçük harfle yazılır. Burada bir yazım yanlışı var. Maraş dondurması derken özel isim olan büyük yazılırdı. Tür ismi olan küçük yazılırdı. Dolayısıyla Maraş'ın M'si doğru yazılmış ama dondurmanın D'si yanlış yazılmış. Geçenlerde gençler Profesör Ali Bey ile sohbet ettiler. Evet, adamın ünvanı Profesör ve Bey. Bu da bir hitap şekli. Bunların büyük yazılması normal. Burada bir yanlışlık yok arkadaşlar. Cevap büyük ihtimalle C olacak. Diğerlerine de bakalım.
Şarkıda anlatılan Malabadi Köprüsü nerede? Malabadi Köprüsü'nün K'si büyük yazılmalı arkadaşlar. Çünkü burası bir tarihi yapıdır. Tarihi yapılarda, tarihi eser niteliği olan yapılarda arkadaşlar büyük harf kullanılırdı. Ben matematik dersine büyük ilgi duyuyorum demiş. Matematik özel bir isim değildir arkadaşlar. Cins ismidir, bir ders adıdır. Dolayısıyla matematiğin M'sinin küçük yazılması gerekirdi arkadaşlar. Demek ki gerçekten de yanlışlık olmayan tek yer C şıkkında bulunuyormuş arkadaşlar. İkinci testimizi de böylece bitiriyoruz. Bir sonraki soru çözümümüzde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.